Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana konaktan bir şekilde kaçıp polise gitmeyi başardı. İdris Nana'yı öldürmek için yemin etti. Nana karakoldan çıkıp Aziz'in mezarlığına gitmek için taksiye binecek. İdris ise taksiyi kullanan kişi olacak. Nana her şeyden habersiz maalesef İdris'in tuzağına düşecek. Yaman önce Nana'nın mektubunu bulup okumayacak ve hiçbir sözüne inanmayacağını söyleyecek. Ama daha sonra Ferit Yaman'a telefon edecek ve her şeyi Yaman'a anlatacak. Yaman Nana'nın mektubunu çöpten bulup çıkaracak ve Yaman mektubu okuyacak. Yaman Nana'yı tehlikeye attığını anlayacak ve Yaman pişman olacak. Yaman hiç vakit kaybetmesin ve Nana'yı İdris İblis'in elinden kurtarsın. İdris ise artık hak ettiği cezayı çeksin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris Nana'yı öldürmek için ormana götürecek. Yaman Nana'nın hayatının tehlikede olduğunu anlayacak. Yaman her yerde Nana ve İdris'i aramaya başlayacak. İdris Nana'ya silah doğrultacak. O sırada Yaman gelecek ve Nana'yı kurtaracak. Büyük ihtimalle Nana bir kez daha yaralanacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.